Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi bir ay diliyorum, iyi bir hafta diliyorum. iki Aralık iki bin yirmi dört itibariyle yılın en kritik ayına geldik ve tabii Borsa İstanbul'da da beklentiler iyiden iyiye şekillenmeye başlıyor. En önemlisi yarın itibariyle açıklanacak olan enflasyon verisi. Burada acaba İstanbul enflasyonunun bir etkisi olur mu? İşte asgari ücretin bir etkisi olur da bu ayı pas geçer miyiz endişeleri var. Pas geçer geçmez önemli değil. Piyasa zaten burada reaksiyonunu artık gösterdi, yönünü belli etti. Bu en önemli dikkat edeceğimiz mevzu, zaten sinyali de verdi. Bence TÜİK üzerine düşen görevi yapacaktır. Piyasanın beklentisi de aylıkta yüzde bir nokta doksan bir artış, bir önceki iki nokta seksen sekizdi. Yıllıkta da yüzde kırk altı nokta altmışa geri gelmemiz. iki yüz elli baz puanda arkadaşlar faiz indirimi bekleniyor. Bu ay itibariyle tabii bu ayki faiz kararı yılın son haftasında gerçekleşecek. Asgari ücret görüşmeleri tamamlanmış olup burada bir yol haritası izlenecek. Diğer taraftan sınırımız hareketli bildiğiniz gibi. Suriye'de Esad rejimi çok ciddi derecede bir güç kaybına uğradı ve çok da hızlı oldu bu. Piyasalar acaba bu hafta itibariyle negatif açılır mı? Yani bugün negatif bir açılış ya da bir çöküş beklenir mi? Bunun endişesi vardı. Burada endişe etmeye gerek yok arkadaşlar. Hem Doğu bloğu hem Batı bloğu tarafında Türkiye'nin eli artık çok güçlü. Ben size bu olayı anlayabilmeniz için şöyle izah edeyim. Çünkü birçoğunuz dış siyaseti hiç takip etmiyor ve piyasalarda gıdasını her zaman siyasetten alır. Bu dönemde de özellikle bu sınır ötesi harekatla alakalı piyasaların korkacağı bir durum yok. Zaten şu anda fiyatlamalara böyle bir şey söz konusu değil. Şimdi arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tavrı şöyle oldu. Türkiye ve Çin'e şunu söyledi. Eğer karşıma çıkarsanız ben NATO'cuyum dedi. Çıkmazsanız tarafsızım dedi. Ona göre herkes işine baksın dedi. A B D ve Batı bloğuna, yani özellikle Avrupa tarafına, eğer yanımda olmazsanız beni Doğu bloğu bekliyor dedi. Yani burada BRICS ve Şangay işbirliğini hatırlattı. Ee, yani Türkiye şimdi bu yeni dönemde, özellikle bu yeni yüzyılda diyelim, paranın tarihindeki yeni yüzyılda bu ticaret savaşlarında kim ambargoyu delmek istiyor ise, kim ticaretini devam ettirmek istiyor ise Asya ile Avrupa arasında, yani Doğu ve Batı bloğu arasındaki tek köprü ülke olan Türkiye'ye muhtaç. Zaten bunun en büyük örneğini ilk etapta Çinli otomobillere getirilen ek vergi adımlarıyla, fabrika açmalarına, yatırım yapmalarına zorlanmalarıyla ve vesaire zaten bunları ilk başta görüyorsunuz. Ve ben bu Doğu ve Batı bloğu arasındaki ticaret savaşlarından Türkiye'nin negatif bir etki durumuna gireceğini çok fazla düş-, düşünmüyorum. Sadece Dolar endeksinin yukarı yönlü gitmesi ve euro dolar paritesinin aşağı yönlü geri çekilmesiyle ihracatçılarımız burada biraz zorlanacak ama burası da artık bir dengeye oturur. Bir, bir buçuk yıla. Orada bir problem kalmaz diye düşünüyorum ama bunun tabii yatırımcılar açısından ben asla ve asla bir risk teşkil edeceğini düşünmüyorum. Tabii siz benim söylediğime göre hareket etmeyin. Haftaya da zaten gayet güzel başladık ve bugün itibariyle de pozitif kapatmayı başardı. Yarın tabii ki enflasyon verisi önemli. Bu verinin karşılanması aylıkta yüzde bir nokta doksan çok kritik ve yüzde ikinin üzerinde enflasyon gelmemesi gerekiyor. Hatta bir buçuk bandında bir enflasyon gelir ise siz o zaman piyasadaki bu coşkuyu görün. Gelebilir mi? Evet gelebilir, bu mümkün. TÜİK'in çünkü belli başlı baz aldığı kalemler e, referans alınarak bu şekilde karşımıza çıkıyor bu rakamlar ve Bloomberg anketinde de yüzde bir nokta dokuz piyasa beklentisi mevcut. Yarın itibariyle de yine hisse özelde endekste flu bir görüntü var mı yok mu buna bakacağız. Yani burada endeksi taşıyan baba hisseler, işte Türk Hava Yolları, Koç Holding, Turkcell, Ereğli, olabildiğince farklı sektörlerden bakmaya çalışıyorum ki ve sektörlerin zirvesindeki kağıtlara, yani işlem hacmi yönünde yüksek olan kağıtlara bakacağız ki burada bir flu görüntü var mı yok mu? Bunları inceleyeceğiz. Tabii yine bankacılığı her analizde olduğu gibi inceliyoruz. Araya bir iki tane enerji zaten ekliyoruz. Yarın yine bomba bir video sizi karşılayacak. Tek yapmanız gereken katıl butonunda hisse özel bölümünden bu videoları izlemeniz arkadaşlar. Bence güzel gideceğiz. Bir problem yok. Zaten bu gibi dönemlerde eğer piyasadaki sürü psikolojisiyle hareket ederseniz sizden yatırımcı olmaz. Yani siz çok affedersiniz para kazanamazsınız arkadaşlar. Sizi bu piyasada öpmeye devam ederler. Yatırımcı dediğiniz risk alır. Yatırımcı dediğiniz önünü görebilmeli. Jeopolitik riskleri, siyaseti, iç ve dış siyaseti özellikle iyi okuyabilmeli, iyi analiz edebilmeli. Ola ki siyasi görüşünüze göre, ola ki duygularınıza göre, ola ki çok güvendiğiniz üstadlarınıza göre hareket eder iseniz ya altında beklersiniz ya da kripto gibi ekstra riskli varlıklarda stres tavan bir seviyede maalesef yatırımlarınızı yönlendirmeye çalışırsınız. Altını kötülemiyorum. Altın primli. Yükselebilme eğiliminde olan, hatta dirençleri kırmış olan dolar varlıkları, A B D on yıllık tahvil faizi ve dolar endeksinin durumu zaten ortada. Yani yüz yirmilere doğru hareket başladı. Ben bunu hep söyledim size aylardır. Dolar endeksinde böyle hareketleri takip edebiliriz diye. Kısa vadede yüz sekizleri denedik. Şu anda tekrardan yüz altı buçuklara doğru hareket sergiliyor ve haftalıkta da hoş bir görüntüsü yok. Düşeni kırıp bir de onay aldı arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani altın tarafındaki baskının ve baskılanma eğiliminin zaten gerekçesi belli. Diğer taraftan A B D gösterge niteliğinde olan tahvil faizleri burada da yani yüzde dördün üzerinde devamlılığını koruyor. Yani burası bir tık daha baskılı olsa da enflasyon üzerinde çok ciddi derecede getiriler sunuyor. Yani yüzde üçün altına inmediği sürece, buralarda kalıcılık göstermediği sürece e, altın baskılanmaya devam edecek. Yani şu anda altın güvenli liman talebi göremiyor. Bugün yine gram bazında da ons bazında da geri çekilmeleri takip ettik. Ha, yeni bir jeopolitik riskle birlikte hareketlenebilir mi? İşte Trump'ın görüyorsunuz. Ortak para birimine karşı e, bir yaptırım olacak dedi. yüzde yüzü de ek gümrük vergileri dedi. Hiç önemli değil. Zaten Trump'ın bu saatten sonra ticaret savaşında bu atacağı adımlar A B D ekonomisinin zaten sonunu getirir. Bunu bilmeyen ya da tahmin edemeyen yoktur. O yüzden bizim için her iki blok da önemli. Yani Doğu bloğu da Batı bloğu da önemli ama birisi olmazsa birisinden zaten faydalanacağız. Korkulacak bir durum yok yani. E, bence olabildiğince rahat olmamız gereken bir süreçteyiz. Yine söylüyorum, bakın bu dönemde yapmış olduğumuz analizleri ve beklentileri artık yani birkaç hafta sonra, yani ay başından sonra önümüzdeki ay başı itibariyle, yeni yıl itibariyle çok arayacağız. Yani çok değerlendireceğiz. Hatta zaten pozitif ayrışan kağıtları görebiliyorsunuz. İşte madencilik tarafında olsun, enerjilerde hareketi takip edebiliyor musunuz? Orada da yine e, ayrışma var. Savunma sanayinde keza öyle. Aselsan yetmiş liraları gördü. Aselsan için e, söylemiştim ben zaten. Aselsan sepette kesinlikle olması gereken bir kağıt diye. altmış beş liranın aşılacağını, altmış beş liranın aşılmasıyla birlikte Aselsan'ın daha agresif yükselişlere, yani daha güvenli yükselişlere gidebileceği konusunda hisse özel analizlerimde yapmıştım. Bu örnek. Türk Hava Yolları için defalarca kez analiz yaptık. Burada bir problem görmüyoruz şu anda. Çünkü iki yüz yetmiş liranın üzerinde kalıcılık önemli. Ee, bunu hep söylüyorum. Burada kaldığı sürece burada zaten sıkışma devam ediyor ama detayları hisse özele e, haksızlık olmasın diye vermeyeceğim. Kısa vadede yani Türk Hava Yolları'nda şu hat takip ediliyor. Bir sıkışma alanı içerisinde bu sıkışmayı takip edeceksiniz. Üçgen içerisinde pozisyon almamak en doğrusu olur. Ee, hiçbir zaman piyasa çarpanlarına göre hareket edilmemeli. Bunu hep söylüyorum. Eğer hisse seçimlerinde bu saatten sonra bir seçim yapılacak ise, yani burada bir referans nokta aranacak ise hisse özelinde, bundan sonraki büyüme hedefleri ve FAVÖK tarafındaki ayrışmaları takip edeceksiniz ve bunlarla birlikte tabii ki borçluluğu da yok ise ya da az ise ya da kısa vade yükümlülükleri az ya da hiç yok ise yaslanacaksın arkasına, Malının peşini bekleyeceksin ve para zaten gelir seni bulur ve enflasyon üzerinde de kat kat para kazanırsın. Onun haricinde risk alamaz ya da saçma sapan düşüncelere kapılır isek ya da siyasi görüşümüze göre piyasa beklentilerini şekillendirmeye çalışır isek, bakıyorum döviz kuru şoku bekleyenler var. Ya hangi akla hizmet bu noktada Merkez Bankası'nın bu döviz rezervlerinde, bu pozitif faiz durumunda, yani hangi akla hizmet burada bir döviz kuru şoku bekliyoruz? Ama tabii e, izlenme gelirleri düştü demektir. Reklam <laughs> gelirleri düştü. E, özel analizlerde de cesaret edip bir şey anlatamazlar. Çünkü bir bilgi birikimleri yok. Çünkü bunlar fenomen. Yani bunların piyasayla, rakamlarla, işte siyasetle vesaire alakası yok. Siyasi görüşüne göre adam iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin, yedi yüz bin bir kitle toplamış. Buradan malı götürmeye çalışıyor ve siz de yatırımcı bilincini taşıdığınızı zannederek bunlara itimat edip ve piyasada para kazanmaya çalışıyorsunuz. Büyük hata. Yani bunun umarım önüne geçebilirsiniz. Bakın, paranın olduğu yerde din, dil, ırk, siyaset, yani bunları asla ve asla ön plana almayacaksınız. Olabildiğince elinizin tersiyle geriye iteceksiniz ve duygularınızla kesinlikle hareket etmeyeceksiniz. Olabildiğince profesyonel, olabildiğince risk alarak yola devam edeceksiniz. Yarın iyimser bir enflasyon verisiyle birlikte ben size olacakları söyleyeyim. Piyasadaki risk iştahı artacak. İlk etapta zaten on bin on bin iki yüz aralığına hızlı bir temas gelecek. Burada kısa vadede ufak bir kar realizesi olacak ve sarsıntı yaratmayacak olan bir kar realizesi olacak bu. Ve özellikle iyi bir enflasyon rakamı, özellikle bir doksanın altında bir buçuklara yakın bir rakamlar zaten gelir ise bu bölgeyi direkt olarak da delip geçme şansımız var. Ancak şu an işte Aralık ayına ilişkin bir beklenti fiyatlaması sekiz bin beş yüzlerden on binlere doğru bin beş yüz puanlık alanda fiyatlanmış gibi duruyor. Aralık sonrası, yani yılbaşından itibaren de on bin iki yüzlerin üzerinde yeni hikayeyle zaten yola devam edeceğiz gibi duruyor. Yani söylemiştim, bunları ben anlatmıştım, bugünlere de geldik. Şimdi faiz kararıyla birlikte buraya geldik. Daha temasımız tam gelmedi. Aralık ayı itibariyle burada biraz oyalandık mı bu iş tamam. Zaten direkt delip geçersek bir problem yok yine bizim. Ee, yani her türlü her koşulda piyasa borsa yatırımcısına çalışacak. İzleyip göreceğiz. Zaten durumlar da ortada. Özellikle bugün çöküş bekleyenler avucunu yaladı. Daha çok yalamaya da devam edecekler.
Siz de buradasınız, ben de buradayım. Ben hep söylüyorum zaten ama tabii siz yine benim söylediğime göre analiz yapmayın. Ben tamamen kişisel öngörülerimi paylaşıyorum burada. Ee, kendi analizlerinizle, kendi beklentilerinizle, kendi özgür iradelerinizle yatırımlarınıza karar verin ki uygun sonuçlara e, ulaşabilirsiniz. Aksi takdirde sonuçta biz de bir kuluz. Piyasada es geçtiğimiz bir haber akışı olabilir ya da anlık gelişen bir durum oluşabilir. Zaten bu gibi durumlarda da neler olabileceğini biliyorsunuz ama şu anda bir çöküş hikayesi beklenmiyor. Ee, Türkiye'nin sınırında, yani Suriye kanadında da bir jeopolitik risk tehlikesi şu anda ön planda değil. Çünkü Doğu bloğu ile Batı bloğu arasında bir anlaşmamız var gördüğünüz gibi. O yüzden piyasa zaten reaksiyon verecek olsaydı hem geçtiğimiz haftadan verirdi. Geçtiğimiz hafta verilmeyen reaksiyonu da bugün, yani pazartesi günü itibariyle çok sert bir şekilde piyasa verirdi. Yarın enflasyon rakamlarından benim korkacağım bir durum yok. Negatif gelse bile, yüzde ikinin üzerinde gelse bile zaten pozitif faiz durumundayız. Çok da abartılacak bir durum yok. Merkez Bankası faizi artırmadığı sürece bir problem yok. Ocak'ta başlar. Hepsi bu olur. Ama ben e, bu yıl itibariyle ayağını suya sokması gerekiyor diye düşünüyorum Merkez Bankası'nın. Şimdi video uzadı. Yine başka muhabbetlere girdik. F otuz beş mevzusu var. Rusya'nın Suriye'den geri çekilmesi var. İşte savaşı Türkiye sınırına taşımak isteyenlere ülkemizin vermiş olduğu işte cevabı vesaire, bunların hepsini değerlendirecektik ama işte Rusya'nın e, Ukrayna tarafında çamura saplanması, yani artık herkes kendi iç meselesiyle uğraşacak. Türkiye ile uğraşılabilecek bir durum yok artık. E, bunu anlayamıyoruz maalesef. E, güzel gelişmeleri yani dile getiremedik mesela Halep'in mevzusunu vesaire. Neyse, bir sonraki videoda bunları da değerlendiririz. Ben gayet memnunum. Özellikle bu hızlı gelişen sınır ötesi harekatta ulaşılan başarıdan da çok çok memnunum. Ee, bin dokuz yüz on sekizde Halep'ten çekilmiştik biliyorsunuz. iki bin yirmi dörtte Halep tekrardan fethedildi. Ne demiş atalarımız? Bir gün gelir, bir millet gelir, bize itibarımızı iade eder demiş. Çok şükür bugünlerde gördük diyelim ve sırada zaten Kerkük, Musul, Lübnan ve Şam inşallah olacaktır. Misak-ı Milli sınırlarına da geri dönüyoruz arkadaşlar. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.